Dünyada rekabet gittikçe zorlaşıyor.
Daha fazla teknoloji konuşuyor.
Özgün tasarım konuşuyor.
Hızınızla, fiyatınızla hep daha iyi olmak zorundasınız.
ve kalitenizle
Bu yüzden sistemin tıkır tıkır çalışması gerekiyor.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır. Tıkır tıkır.
Sanayinin devleri Türkiye'nin makinelerine güveniyor. Çünkü Türkiye'nin makineleri Türkiye için tıkır tıkır çalışıyor.
Hoş geldiniz Tepkobi Beyciğim. Sizin için tuttuğu kobiyi altın ediyor dediler abla. Çay, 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 çay.
Engin Bey, öncelikle şirketinizdeki verimliliği arttırmalıyız.
Ne oluyor ya?
İmalat sürecinde bazı hatalar var. Kilo oranını azaltmalıyız. Üretimde otomasyon, düşük stok ve zamanında teslim karınızı arttıracak. Güzel. Böylece rakiplerinizden daha hızlı büyüyeceksiniz.
Çay.
Süper. Abla. Ya çok teşekkür ederim Tepkobiciğim.
Kobi Engin oldu zengin. Sağlıklı büyümek isteyen KOBİ'ler. Tam 160 KOBİ danışmanımız şubelerimizde hizmetinizde.
Ne güzel çıktık yola. Emanetim ben sana. Hayat uzun bir yolculuksa, inişler kadar çıkışlar da varsa. Toyo, Toyota, Toyo, Toyota, Toyo, Toyota. Çıkarım senle her yola. Toyota.
Lipton ailesinin en yeni üyesi. Lipton Doğu Karadeniz bardak poşet ve demlik poşet çay. Kendine has nefis tadıyla. Üstelik uygun fiyata.
Camı camı. Evet, birazdan sana çarpacağım. İşte o kadar. Bak, 50 metre ileride bir viraj var. Bildin mi? İşte orası buluşma yerimiz olacak.
Gerçek hayatta kaza geliyorum demez. Siz en iyisi Anadolu Sigorta'dan kaskonuzu yaptırın, önleminizi önceden alın. Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
İşte o kadar.
Bu gücün arkasında birlik,
yaratıcılık, öncülük ve mükemmellik tutkusu var. Bu gücün arkasında bir dünya lideri var. Koç hep şunu söyler.
Destek olmadan başarı olmaz.
Yanımızda mısın?
Samsung, Efes Pilsen basketbol takımını destekliyor.
Hayatım.
Aşkım.
Sence bir şey eksik değil mi?
Eksik. Aşkım ben varken sana yakışır mı? Garson bey.
Hayatım. Bak hala boş.
Ne boş hayatım, ne boş ya. Çak çak. Resmen gol bu. At mısın ya? Aşkım ne gerek var taksiye?
Kadınların size anlatmak istedikleri bir şeyler var.
Anlat aşkını.
Ne? Neriman teyze. Sen ne sandın ki?
Sıfır faiz, sıfır peşinat, sıfır ödeme, hemen teslim. Innovia'da yaşam başlıyor. Innovia, Yeşil İnşaat'tan.
Yonca'yla yağınız da keyfiniz de hiç azalmasın. Yonca, artık her şeyi pişirebilirsiniz.
Bugünlerde Vadalar çok meşgul. Çünkü Opet'ten World Card'la 75 liralık akaryakıt veya otogaz alan herkese anında 400 gram Ariel Prozin 7 hediye. Vadalar da harıl harıl çalışıyor haliyle.
Sayfamda Coco Pops yiyorken bir mektup geldi büyük annemden.
Kokucuğum hastayım.
Ben de hemen arabama atladım. Canavar Krok bu sırada boş durmamış. Nefis çikolatalı Coco Pops'u çalmak için plan yapmış. Sayfama tuzak hazırlamış.
Arkadaşlar yardım edin. Koko'ya hemen haber verin. Cocopops.com.tr'ye girin. Bizi kurtaracak üç yoldan birini seçin. Ama acele edin.
Bir kase Coco Pops isteriz.
İmdat!
Yeni yıla Siemens'lerle girmek için son fırsat. Şimdi tüm Siemens'lerde ÖTV artı KDV oranında %26'ya varan indirimler. Aksese özel artı 8 taksit. Ayrıca 2 ay taksit erteleme.
Ben bu fırsatlarla yeni yıla balıkla mı atlarım?
Şaşırtan teknoloji yine Siemens'ten, hep Siemens'ten. Gelecek evinizde.
Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Anne sütü esas alınarak geliştirilen İmmünofortis'le Aptamil, bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur.
Aptamil'le 3 yaşına kadar bağışıklığa destek.
Cüneyt, bak sana kimi getirdik. Cüneyt, Selim. Aa, sen Hakkı Bey değil miydin? Hani şu futbolcu olanından. Neyse, gerçek fiyat, avantajlı miller filan. Tam anlamıştık. Sen şimdi bir de menüleri konuşturmuşsun. Ay evet, Vodafone'larla tüm gün limitsiz, istediğiniz kadar konuşun filan yani.
Vodafone mu? Tüm gün istediğiniz gibi konuşun mu? Cüneyt, bu arkadaşlar doğru mu söylüyor yoksa yanlış mı anladılar?
Bütün dünya anladı. Gerçek fırsat Burger King'de. Şimdi Burger King'den bir menü alan tüm Vodafone'lular üstüne 1 lira daha veriyor. Kendi aralarında tüm gün limitsiz konuşuyor. Burger King.
Selim, acı sos ister misin?
Yok, benim acım bana yeter.
Hanımlar, sizlerden konsantre deterjanların performansları ile ilgili birçok soru alıyorum. Üstelik konsantre Ariel, lekesiz beyazlıkta Ariel'den daha iyisi yok diye iddia ediyor. Ben bu iddianın doğruluğunu araştırmak üzere Almanya'nın önde gelen test enstitüsüne danıştım, görüşlerini aldım. Türkiye'deki konsantre deterjanları birçok kurumuş zorlu lekeyle test etmişler. Yanmış yağdan çilekli dondurmaya kadar. Sonuçta onlar da leke çıkarma ve beyazlıkta Ariel'den daha iyisi yok diyerek Ariel'in bu iddiasını onayladılar. Hanımlar gördünüz, lekesiz beyazlıkta konsantre Ariel'den daha iyisi yok. Karar sizin.
Ariel, kusursuz temizlik.
Yeni bir ev, yeni bir araba ya da hayatınızı kolaylaştıracak ne varsa. Hayalleriniz Halkbank'ın size uygun bireysel kredileriyle gerçek oluyor. İsteyin yeter. Halkbank. Cin misin, kek misin?
Bak canım şöyle açıklayayım. Beni önden görenler cin diyor, yandan görenler aa kek diyor. Yani şöyle oluyor. Cin kek, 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 cin kek. Ay.
Yani Eti Cin Kek.
Ben de onu diyecektim.
Eti Cin gülsün, dünya gülsün.
Türkiye'nin lider markası Omo'yla artık lekeler de, gölgeleri de korksun bizden.